Çin hükümeti Doğu Türkistan'da pamuk üretiminde Uygurları modern köle işçiliğine sokmakla sert bir şekilde eleştirilirken diğer yandan Çin'in en büyük domuz yetiştirme üssü yapmaya yöneliyor. Bloomberg News'te yer alan bir makaleye göre Doğu Türkistan'da onlarca yıllık büyük ölçekli pamuk ekimi tarım arazilerinin kalitesinde ciddi şekilde zarar verdi ve pamuk lifi kalitesi üzerinde kesin bir etkiye sahip olmaya başladı. Buna ek olarak Uygurların köleleştirilmesine karşı uluslararası pamuk ürünleri boykotları nedeniyle Çin hükümeti eski pamuk ekiminin geniş alanlarını büyük ölçekli domuz yetiştirme üslerine dönüştürme kararı aldı. Pekin Haberleri gazetesinden Mei adlı bir yetkili konuyla ilgili yorum yaparak bölgeden çıkan pamuk en büyük ekonomik ve kar getiren projeydi. Artık bu pamuk yetiştirme alanlarında başka mahsullerin ekilebilmesini söylemek mümkün değil. Bu yüzden burada domuz yetiştirmek en akıllıca çözüm dedi. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine uyguladığı zulümle ilgili yeni bir rapor yayınladı. Yayınlanan elli üç sayfalık yeni raporda Çin liderliğinin yaygın ve sistematik kitlesel gözaltı, işkence ve kültürel zulümden sorumlu tutulduğu belirtildi. Çin'in işlediği insanlık suçlarının uluslararası hukuka en ağır hak ihlalleri arasında yer aldığına dikkat çekilen raporda, Uygur Türklerine karşı zulmün son yıllarda eşi benzeri görülmemiş seviyelere ulaştığı belirtildi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne Çin'in insanlığa karşı suç iddialarını araştırmak, sorumluları belirlemek ve cezalandırmak için bir komisyon kurması çağrısı yapıldı. İnsan Hakları İzleme Örgütü ilgili hükümetlere bu suçları işleyenlere yaptırım, vize ve seyahat yasağı uygulaması çağrısında bulundu. Örgüt, Çin'in Uygurlara yönelik bu tutumunu tersine çevirmenin uluslararası toplumun birlikte harekete geçmesiyle mümkün olduğunu vurguladı. Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz, Doğu Türkistanlı Uygur Türklerine dair Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşma yaptı. Olcay Kılavuz, Çin'in Doğu Türkistan'da inanç ve ibadet özgürlüğüne karşı olan tutumu nedeniyle camiler, din adamları, dini yayınlar ve faaliyetler daima Çin yönetiminin hedefinde. Doğu Türkistan'a Türk'ün mührünü vuran tarihi yapılar bir bir yıkılmakta. Uygur Türklerinin dilleri, kültürleri, tarihleri, edebiyatları, milli kimlikleri yok edilmektedir. Yarım asırlık mazimizde ülkücüler olarak nerede bir Türk varsa bütün varlığımızla, kalbimizle, aklımızla ve duamızla yanınızdayız. Doğu Türkistan haklı davamız, esir Türk yurtları kanayan yaramız, Turan ülküsü ses bayrağımızdır. Al bayraktan gök bayrağa selam olsun. Yaşasın Doğu Türkistan, yaşasın Uygur Türk'ü soydaşlarımız şeklinde konuştu.
Doğu Türkistan haklı davamız, esir Türk yurtları kanayan yaramız, Turan ülküsü ses bayrağımızdır. Al bayraktan gök bayrağa selam olsun. Yaşasın Doğu Türkistan, yaşasın Uygur Türk soydaşlarımız.
Diğer yandan Türkiye hükümetinin Çin zulmüne sessiz kaldığını dile getiren Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu, bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyadaki en mazlum halk olan Doğu Türkistan halkının zulmüne karşı sessiz kalıyor.
Bu Türk tarihine bir leke. Türk hükümetinin Doğu Türkistan meselesine yönelik tutumu artık utanç vericidir, dedi. A B D'nin Afrika Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Stephen Townsend, Çin'in borç tuzaklarıyla Afrika'da büyük bir tehdit teşkil ettiğini ifade ederken, Merkez Kuvvetler Komutanı Orgeneral Kenneth McNae, Çin'in Orta Doğu'da askeri üs kurma emellerinin olduğunu söyledi. A B D'nin Afrika Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Stephen Townsend, Merkez Kuvvetler Komutanı Orgeneral Kenneth McNae, Temsilciler Meclisi Silahlı Kuvvetler Komitesi'ne değerlendirmelerde bulundu. Çin'in ilk yurtdışı askeri üssünü Afrika kıtasında Cibuti'ye kurduğunu hatırlatan Townsend, son zamanlarda bu üssü daha sonra uçak gemilerine bile destek verebilecek şekilde genişletiyorlar, dedi. A B D'li komutan asıl kendisini kaygılandıran konunun ise Çin'in Afrika'daki istihbarat alanına da odaklanmaya başlaması olduğunu söyledi. Afrika ülkelerinin Çin'in ne yapmaya çalıştığının farkında olduğunu ifade eden Townsend, çoğu bu borç tuzağı diplomasisine av oldular, yoksa görmüyor değiller. Çoğu bunu görüyor ve bu borçlarla baş edebileceğine inanıyor. Aslında tam da burada onlara Çin'le etkileşimlerinde yardım edebiliriz değerlendirmesinde bulundu. A B D'nin Moskova Büyükelçisi Moskova ile ilişkileri yeni yönetimle doğrudan ele almak üzere Washington'a gideceğini açıkladı. Rusya Büyükelçiye istişarelerde bulunması için A B D'ye dönmesini tavsiye etmişti. Büyükelçiliğin resmi internet sayfasında yayımlanan açıklamada Büyükelçinin A B D ve Rusya'nın ikili ilişkilerinin mevcut durumunu Biden yönetimindeki yeni çalışma arkadaşlarımla Washington'da doğrudan görüşmenin önemli olduğu kanaatindeyim şeklindeki ifadelerine yer verildi. A B D yönetimi geçen hafta iki bin yirmi başkanlık seçimlerine müdahale etmekle ve siber saldırıyla suçladığı Moskova'ya yönelik bir dizi yeni yaptırımı devreye sokmuş ve on Rus diplomatı sınır dışı etme kararı almıştı. Moskova'da Biden'ın bu hamlesine cevaben on Amerikan diplomattan ülkeyi terk etmelerini istemiş, sekiz eski ve muvazzaf A B D'li yetkilinin de Rusya'ya girişi yasaklanmıştı.